Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf matematik ders kitabımızın sayfa yüz seksen ve yüz seksen birdeki etkinlikleri birlikte yapacağız arkadaşlar. Buradaki öğrendiklerimizi pekiştirelim bölümünün etkinliklerini öncelikle kendimiz yapıyoruz arkasından. Ardından kontrollerimizi yapıyoruz. Anlamadığımız noktalar varsa, varsa hatalarımız, bunları düzeltiyoruz arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce de hala abone olmayan arkadaşlarımız var. Onlar lütfen kanalımıza abone olsunlar. Kanalımıza abone olduktan sonra, videomuzu izledikten sonra videomuzu beğenme atmayı ve e, güzel yorumlar yazmayı da unutmayalım diyoruz arkadaşlar. Evet, birinci soruyla bakalım. Aşağıdaki sütun grafiğini inceleyiniz, soruları cevaplayınız demiş. Sütun grafiğine baktığımda arkadaşlar bir fabrikanın aylık üretim miktarı verilmiş. Üretim miktarını ton olarak göstermiş. İşte beş bin, on bin, on beş bin, yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin ton şeklinde gösterilmiş. Burada da aylık üretimler işte Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs şeklinde verilmiş. Şimdi sorulara baktığımızda arkadaşlar en az üretimin yapıldığı ay hangisidir? Sütunlardan en düşük hangisi arkadaşlar? Şöyle baktığımda on bin. En az hangisi yapılmış? Evet, Mayıs ayı en düşük olarak gözüküyor. O zaman Mayıs yazıyoruz arkadaşlar. B'ye bakalım. En çok üretimin yapıldığı ay hangisidir? Sütunların en uzunu hangisi arkadaşlar? Şöyle baktığımda otuz bin ile Nisan ayını görüyorum. O zaman Nisan yazıyoruz arkadaşlar. Nisan ayında kaç ton üretim yapılmıştır? Nisan ayına baktığımda arkadaşlar otuz bin ton olduğunu görüyorum. Hemen buraya kaç yazıyorum arkadaşlar? otuz bin yazıyorum. Evet, hangi aylarda yapılan üretim miktarları aynıdır demiş. Baktığımızda arkadaşlar Ocak ayında on beş bin, Şubat ayı yirmi beş bin, Mart on beş bin, Ocak, Mart aynı, Nisan otuz bin, Mayıs on bin. O zaman Ocak ve Mart aylarında üretim miktarları aynı olduğunu görüyorum. O zaman cevap olarak Ocak ve Mart yazıyorum arkadaşlar. Evet. Birinci bölümü tamamladık. İkinci bölüme, bölüme bakalım. Yine bir sütun grafiği verilmiş arkadaşlar. beş günlük hava sıcaklığı verilmiş. Sıcaklık derece olarak işte yirmi derece, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz derece şeklinde. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma şeklinde beş günlük hava sıcağı sıcaklığı verilmiş. Grafikle ilgili aşağıdaki istenenlerin bulunuz demiş. Hangi günlerde sıcaklık aynıdır demiş arkadaşlar. Sıcaklığın e, aynı olduğu. Bakalım arkadaşlar. Pazartesi kaçmış? yirmi dört. Salı yirmi iki aynı değil. Çarşamba yirmi altı. Evet, Perşembe yirmi sekiz. Cuma yirmi dört görüyorum. Pazartesi ve Cuma'nın aynı olduğunu görüyorum arkadaşlar. Hemen sorumu şuraya cevaplıyorum. Pazartesi Pazartesi, cuma günleri sıcaklıklar aynıdır. yirmi dört derece. Hangi e, en düşük sıcaklık, pardon arkadaşlar, şöyle şöyle birinci sorunun cevabını şöyle yapayım. En düşük sıcaklık e, kaç derecedir demiş. En düşük arkadaşlar salı günü, o da yirmi iki derecedir. O zaman salı günü de arkadaşlar yirmi iki şöyle santigrat derece şeklinde yazabiliriz. Hangi günlerde sıcaklık yirmi dört dereceden büyük, yirmi sekiz dereceden küçüktür? E, yirmi dört dereceden büyük. yirmi dört dereceden büyük arkadaşlar yirmi altı var. Bakıyorum. Evet. yirmi dört dereceden büyük yirmi altı var. Diğerleri yirmi iki, yirmi dört eşit. Evet, yirmi sekizden küçük yine yirmi altı var arkadaşlar. O zaman e, çarşamba olarak sorumun cevabını buluyorum. Evet, çarşamba. Kaç derece arkadaşlar? Parantez içerisinde yirmi altı derece olarak yazayım. yirmi dörtten büyük, yirmi sekizden küçük. En yüksek sıcaklık kaç santigrat derecedir demiş arkadaşlar veya derece Celsius'tur diye de okuyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, derece Celsius. Evet, en yüksek sıcaklık baktığımızda Perşembe günü kaçtır arkadaşlar? yirmi sekiz. Evet, onu da yazalım. yirmi sekiz derece Celsius veya santigrat derece şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet, sayfa yüz seksendeki etkinlikleri tamamladık. Sayfa yüz seksen bire bakalım. Üçüncü sorudayız. Serhat dört dersin adını tahtaya yazdı. Sınıftaki her öğrenci bu derslerden en çok hangisini sevdiğini belirtti. Türkçe sekiz, matematik on, fen bilimleri on iki, sosyal bilgiler altı öğrencinin daha çok sevdiğini gördü. Evet, bu verilere göre çetele ve sıklık tabloları oluşturunuz, sütun grafiğini oluşturunuz, oluşturunuz sütun grafiği ile ilgili iki soru sorunuz ve bu soruları yanıtlayınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şimdi ben buradaki e, işte çetele tablosu, sıklık tablosu ve grafik için e, alt yapıyı hazırladım. İç tabloları hazırladım. Bunları dolduralım. Şimdi birincisi neydi arkadaşlar? Bir, birincisi tablo değil mi? Tablomuz neydi arkadaşlar? En neydi bakalım? En, e, en çok sevilen en çok sevilen dersler. Tablomuzun adı arkadaşlar. Evet, burayı ne yapıyoruz? Şöyle dersler diyorum. Öğrenci sayısı. Buraya arkadaşlar çetele tablosu yapacağım. Burayı da sıklık tablosu yapacağım. Şöyle burayı da tablo yazdım. Yine tablo verdim. En, e, en çok sevilen dersler şeklinde. Evet, şimdi dersler neydi arkadaşlar? Türkçeden başlayalım. Evet, şöyle rengimi değiştireyim. Türkçe, matematik, Türkçe, matematik. Evet, fen bilimleri, sosyal bilgiler. Fen bilimleri, sosyal bilimler. Şöyle kısalttım arkadaşlar. Şimdi burayı ne yapıyordum? Burayı çetele tablosu yapacağım. Türkçeden kaç taneymiş arkadaşlar? sekiz taneymiş. Hemen çetele tablomu oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört tane çizgi çiziyorum. beşinci yan çiziyorum değil mi? beş, altı, yedi, sekiz. Türkçe sekiz. Matematik on demiş arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. on tane oldu. Fen bilimleri on iki. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, on oldu. on iki demişti. on iki. Sosyal bilgiler altı öğrenci. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, sık, çetele tablosunu oluşturdum. Şimdi sıklık tablosunu oluşturuyorum arkadaşlar. Yine ne yapıyorum buraya? Dersler yazıyorum. Dersler. Burayı da öğrenci sayıları yazıyorum. Öğrenci sayıları. Şurada da sayıları yazalım. Evet, dersler yazıyorum şimdi arkadaşlar. Dersler neydi? Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilimler. Sosyal bilgiler. Evet, Türkçe kaçtı arkadaşlar? Bu defa rakamla gösteriyorum. Türkçe sekiz öğrenciydi. Matematik on öğrenciydi arkadaşlar. Fen bilimleri on iki öğrenci. Sosyal bilgiler altı öğrenci. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Ben tablomu oluşturdum. Tablom çetele ve sıklık tablosu olarak. Şimdi e, sütun grafiğini oluşturacağım arkadaşlar. Şuraya grafik yazıyorum. Grafik. Grafiğimizin bir adı var arkadaşlar değil mi? En çok sevilen dersler. Şuraya ne diyoruz arkadaşlar? Şöyle farklı bir renkte yazayım buraya. Öğrenci sayısı. Öğrenci sayısı kaçtan başlıyor arkadaşlar? Şöyle sıfırdan başlıyor. Değil mi? Kaçar kaçar gidelim? İkişer gidelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Öğrenci sayılarını gösterdim. Dersleri gösteriyorum şimdi arkadaşlar. Şu alt tarafa da dersleri göstereyim. Şöyle Türkçe, Türkçe, şuraya matematik, şöyle kısaltıyorum arkadaşlar sığsın diye, matematik, fen bilimleri, şurayı da arkadaşlar sosyal bilgiler şeklinde yazdım. Şimdi e, Türkçe kaçtı arkadaşlar? sekizdi. Hemen grafiğimden şöyle tablomdan farklı bir renk alayım. Evet, Türkçeyi kırmızıyla gösteriyorum. sekiz. Evet, sekizden aşağıya doğru bir sütun oluşturuyorum arkadaşlar. Türkçe sekiz. Evet, hemen rengimi değiştirdim. Mavi aldım. Matematik. Matematik kaçtı arkadaşlar? on. Hemen şöyle bakın on hizasından bu hizalamaları unutmayalım arkadaşlar. Rengi değiştirmeyi unuttum. Hemen rengi değiştiriyorum. Evet. on yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, sütunumu çizdim. Fen bilimleri kaçtı arkadaşlar? Fen bilimleri on iki idi. Hemen onun renginde yeşil yaptım arkadaşlar. Şöyle on ikinin hizasından bakın kareli. Şuradan şöyle fen bilimleri sütununu çizdim. Sosyal bilgiler kaçtı arkadaşlar? altı. Hemen sosyal bilgilerde arkadaşlar şöyle pembe ile gösteriyorum. altıyı buldum. Şöyle altının hizasından sütunumu oluşturuyorum. Evet. dört dersin sütun grafiğini bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Grafiğimiz bu şekilde olacak. Ta, e, çetele tablomuz ve sıklık tablomuz. Hemen iki tane de e, soru oluşturun demiş arkadaşlar grafikle ilgili. Evet. En çok sevilen ders hangisidir? Soruları basit hazırlıyorum arkadaşlar. İkinci sorum ise e, ne yapalım arkadaşlar? İkinci soru. Evet, bunu da en az yapalım arkadaşlar. Basit olsun yine. En az sevilen ders hangisidir? Başka nasıl soru oluşturabiliriz arkadaşlar? Mesela e, matematik dersini sevenler Türkçe dersini sevenlerden kaç kişi fazladır? Fen bilimlerin dersini sevenler matematik dersini sevenlerden kaç kişi fazladır? Matematik dersini sevenler fen bilimlerini sevenden kaç kişi azdır? E, işte sosyal bilgiler sevenler ile Türkçe sevenlerin toplamı kaçtır gibi değişik sorular üretebiliriz arkadaşlar. Şimdi cevaplarımızı yazalım. En çok sevilen ders hangisidir diye sormuştu. En çok sevilen ders arkadaşlar fen bilimleriymiş. Fen bilimleri yazıyorum. En az sevilen ders arkadaşlar sosyal bilgilermiş. Ona da sosyal bilgiler yazıyorum. Evet. Grafiğimizi, tablomuzu bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor. Lütfen dikkat edelim. E, hata yapmamaya çalışalım. Varsa yaptığımız hatalarımız bu şekilde düzeltmeye çalışalım. Evet, dördüncü ve son sorudayız arkadaşlar. Yıllara göre arpa üretimini gösteren yandaki grafikle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Evet, sütun grafiği verilmiş, arpa üretimi üretim miktarını ton olarak vermişti. yüz, yüz elliden başlamış, beş yüz tona kadar gitmiş. iki bin on beşten iki bin yirmi bire kadar yılları göstermiş. En çok üretim yapılan yıl hangisidir demiş. Aynen arkadaşlar, en basit soru değil mi? En çok üretim yapılan, en fazla sütunun en uzun olduğu yerde beş yüz ton üretilmiş. Hangi yıl?
e, yıl hangisidir demiş. En çok iki bin on altı. Baktığımda arkadaşlar sütunu iki bin on altıyı görüyorum. Cevabım nedir arkadaşlar? iki bin on altı. En az üretim yapılan yıl hangisidir? En düşükte arkadaşlar kaçtır? Bakın iki bin yirmi birde iki yüz ton yapılmış. O zaman burayı da ne yapıyorum? Şöyle iki bin yirmi bir şeklinde soruyu cevaplıyorum. Diğer soruya bakalım arkadaşlar. yedi yılda toplam kaç ton arpa üretimi gerçekleşmiştir? Evet, baktığımız arkadaşlar dört yüz. Ee, şöyle kenardan toplayarak gidelim arkadaşlar. dört yüz burada arkadaşlar. Sonrasında beş yüz. Evet, sonrasında yine dört yüz var arkadaşlar. Sonrasında üç yüz. Evet, üç yüzden sonra dört yüz elli. dört yüz elli. Sonrasında arkadaşlar şöyle bakıyorum. iki yüz elli. iki yüz elli ve iki yüz. Evet, toplayalım arkadaşlar. Burada sıfır, beş, beş daha on, onun sıfırı elde var. bir, dört, bir de elde beş, on, on dört, on yedi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş. Evet, iki bin beş yüz. Cevabımız kaçmış arkadaşlar? iki bin beş yüz ton arpa üretimi gerçekleşmiştir. Hangi yıllarda arpa üretim miktarları aynıdır demiş. Aynı olan arkadaşlar baktığımda iki bin on beşte dört yüz aynı görüyorum. Şurada iki bin on yedide aynı görüyorum. Başka aynı olan yok. O zaman cevabımız kaç olacak? Evet, iki bin on beş yılları ve iki bin on yedi yıllarında arkadaşlar arpa üretim miktarları aynıdır diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, dördüncü sınıf matematik ders kitabımızın sayfa yüz seksen ve yüz seksen birdeki veri toplamayla, verilerle ilgili, sütun grafikleri ilgili etkinlikleri öğrendiklerimizi pekiştirelim bölümü etkinliklerini tamamladık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.